Just to start a pop. Pop a perky just to start a pop. Pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yıldıray. Uzun bir aradan sonra geri döndüm. Ee, şu an ne diyeceğim pek bilemiyorum. Çünkü sekiz ay dokuz aydır video atmıyorum. Ben video atsam pek bir şey değişmiyor. Ama video sizin çok işinize yarayacağına inanıyorum. Şimdi size e, evet, dört tane bug'umuz var. O bug'ların hepsini göstereceğim. Burada iki tanesini göstereceğim. Şimdi gençler, benim e, müziği iki arkadaşınızı soruyorsunuz ya. İçeridesiniz. Bir arkadaşınız öldü. Ne yapacaksınız? Onun, ama önlemini alacaksınız. Helikopteri açın. Bakın ilerle, çok ilerletmeyin. Aga camın yanına geldiği zaman bırakın. Tamam, geldi. Türkler içeri giriyor ve hiçbir şey olmuyor. Aga azıcık soyalım. Evet, şu an benim pek bir gelmiyor. Discord'da değiliz. Arkadaşlar, burada ben iki tane bakımı size göstereceğim. Şimdi iki tane hemencik alalım. Tamam, şöyle. Gençler, diyelim elinizde bir tane çanta aldınız. Yani müze bir şey aldınız. İşte elinize Allah belanı vermesin seni. Silah aldığınız zaman o silahı alacağım. Silah aldığınız zaman elinizdeki şey gidiyor. Ve direkt tabanca geliyor. Gençler, bu, bu efsane. Ama kötü bir yanı da helikopter veya bir arabaya bindiğinizde bu direkt iptal oluyor. Şuradan şöyle çekelim. Tak. İşte alın size direkt iki tane bug oldu. Ama işte şu an elimde bir şey yokmuş gibi gözüküyor. Ama var, size göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikimiz de kapıları açmadan direkt çıktık. Bir de artı ama şimdi direkt geliyor. Sıkıntımız orada. Hadi ipi çekelim. Gençler sıradaki önce parayı verelim, sonra sıradaki bu göstereceğim. Burada airdrop gördüm. Airdrop'da gelince soyarım. Şimdi hemencik parayı bırakalım. Ben size bu göstereceğim. Ama bu efsane. Jailbreak tarihinin en güzel buglarından birisidir. İddia ediyorum. Azıcık parayı bırakalım. Ya bu arada söylerken bu hesap yeni hesabım. Önceki hesabım çalındı. Çok üzüldüm. Hani çok emeğim vardı. Tayran almıştım. Sonrasında Bugatti almıştım da. Yani şimdi üzülmüyorum. Şimdi yine aldım bu hesapta. Tek başıma hiç yardım almadan.
Şimdi hemen ikinci bug'umuza geçiyoruz. Gençler diyelim biriniz öldü ve serverda arkadaşınıza katılıyorsunuz. Biriniz öldü. Hapishaneye gidip polis olup kart almakla uğraşmıyorsunuz. Gençler bir alana gidiyorsunuz. Hatta istediğiniz alanda bunu yapabilirsiniz. Bak şu alan çok müsait. Her alanda tren tepesinde yaparsınız. Ne? Arkadaşınız da sol alta in. Alasa kendisi iniyor. Polis oluyor. Azıcık polisin olsun. Çekiyorum derim. Gençler bakın. Sonra G olup çektiğiniz zaman tak direkt yanına geliyor. Gençler efsane bir bug. Bakın. Tarihin en iyi buglarından birisidir. Onu hemencik alayım. İşte bakın kartını da bile soyabiliyoruz. Ancak hatta kesin de soyayım. O direkt peşimde çıktı ikinciden. Bakın soyuyoruz, yine kart geliyor. Şey, şey tarihin en güzel buglarından biri arkadaşlar. Sonra yine yapalım hatta. Bakın kartını çektik, yine geldi. Helal olsun bize. İşte bu bugları bana arkadaşlarım gösterdi. Ama videomuz kısa. Kısa oldu. üç tane bugumuz vardı. Diğerlerinin hepsini biliyorsunuz. Onu da göstermeme gerek yok. Görünmez olmayı falan. Onlar eski buglar. İnşallah kanalıma inşallah abone olursunuz. Ama güzel bir abone olduğumuzda size Zula, Zula hesap çekilişi, Robux çekilişi hepsini yapacağım arkadaşlar. Ve videomdan hepinize bay bay diliyorum. Sağlıklı ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.